Tropikal Toprak'tan herkese merhaba. Arkadaşlar 6. ayın 24'ü. Hala mango ekimlerimize devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi size daha önce çimlendirme videomuzu çekmiştik. Arkadaşlar çimlendirmenizi bu şekilde yapın. Bakın ayıracağım. Daha önceki videoyu görmeyen vardır diye bunu kısacık video yapacağım arkadaşlar. Herkes bilinçlensin ki çekirdekleri bitsin. Toprakla buluşsun arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Ne kadar homojene. Hoş. Bakın hemen yapacağım. Uygulamamı yapacağım. Koydum. Üzerine gübre leonardit karışımımı da yapıyorum. Evet arkadaşlar. Bakın arkadaşlar hepsi aynı. Ama kabuğundan çıkarmadan. Bakın bunu anlatmayacağım tekrar. Video çünkü uzun olmayacak Allah'ın izniyle. Şöyle. Mango çekirdeği nasıl çimlendirilir? Uzun bir video işledik arkadaşlar. Oradan lütfen Tropikal Toprak Alanya kanalımızda var. Buradan takip edin. Bakın. İnceleyin güzelce. Gördünüz mü arkadaşlar oluşumları? Akşamüstü biraz karanlık. İdare edin artık. Çünkü sıcak ekmiyoruz biz. Gördünüz mü arkadaşlar? Ne kadar hoş. Neredeyse çıkmak üzere filizi. Bakın arkadaşlar, Tropikal Toprak Alanya kanalımızda mango çekirdeği nasıl çimlenir, çimlendirilir? Orada tarifi var. Lütfen oraya bakın. Ağaçlarını, pardon, tohumlarınızı ziyan etmeyin. Üstüne basa basa söylüyorum. Biz denemediğimiz bir hususu size asla önermiyoruz biliyorsunuz. Ve bunu sadece bir hatırlatma videosu olarak düşünün. Daha önceki videoyu görmeyen arkadaş vardır. Tropikal Toprak kanalımızdan bunu takip edin. Ve aynı sistemle devam ediyoruz ve başarılıyız arkadaşlar. Şöyle geriye doğru çek oğlum. Çek şöyle. Bakın ekimimiz böyle devam ediyor. Gördüğünüz gibi nasıl homojene ve ekmediğimiz tarafa doğru devam ediyoruz. Diğer sıralarda var ileride. Şimdi oraya çevirsek hava karardı. Akşam ezanı okunası oldu. Görme şansınız yok. Dolayısıyla hadise bu arkadaşlar. Ne kadar homojene bir çıkış olmuş. Aynı şekilde arkadaşlar. Geçmişteki videomuzu takip edin lütfen. Ve onu şey yapın. Oradan tüm hususları uygulayın ve sizin de aynı şekilde kaliteli çekirdekleriniz olsun. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.